Evet, bugün Önder Sert Akrep Kartal'ın kanalında Surge ile Bibi Brawl Stars karakterlerinin hangisinin güçlü olduğu konusunda Önder bize biraz şov yapacak. Önder, şu an hangi karakteri canlandırıyorsun?
Bibi.
Bibi'yi gösterir misin? Özellikleri nelerdir?
Şöyle vuruyor, vuruyor. Sakız çiğneyip fırlatıyor.
Bir göster onu, bir elindekini.
Şöyle şöyle yapıyor.
Tamam, bana vurma oğlum. Şimdi Bibi'nin üstünü, kostümünü çıkarıp şu an arkadaşlar bakın bu Bibi'ydi. Kostüm çıkarıyoruz ve Surge'e dönüştü. Surge oldu. Surge'ün ne özelliği var? Surge'ün özel. Surge'ün ne özelliği var?
Surge'ün de şöyle zıplıyor. Kılıcıyla vuruyor şöyle.
Peki ikisini gördün. Hangisi daha güçlü sence?
Kesinlikle Surge.
Surge. Bibi'nin üzerindeki yeleği bile attı. Ve bu da şu demektir ki Surge'ü seviyor Önder. Doğru mudur?
Evet.
Surge'ün özellikli bir hareketi var mı? En son onu yap, kapatalım.
En güzeli mesela aksesuarı var, ışınlanıyor şöyle.
Ha, elindeki ne peki? Elindeki onun kılıcı mı?
Şu kılıç, evet. Şöyle ateş ediyor.
Tamam. Bir şey diyor musun takipçilerine?
Hmm, abone olmayı unutmayın.